Ve Fenerbahçe camiası yedi yıl sonra bir ilki gördü. Başkan Ali Koç'un ellerinde kalkan bir kupa. Öyle bir kupa ki Fenerbahçe Beko Türk spor tarihinin en büyük kupasını kazanmış. Uluslararası arenanın şampiyonu olmuşken futbolda da aynı başarıyı yakalamak isteyen yönetim transferde dünyaca ünlü isimlere yöneldi. Başkan Ali Koç kesenin ağzını açıyor. Nasıl mı? Evet, öncelikle elleriniz dert görmesin, bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve Süper Lig'de sezonu hayal kırıklığıyla tamamlayan Fenerbahçe'de iki ayrılık gerçekleşti. İlk olarak Juventus Sportif Direktörü Cristiano Giuntoli sezon başında Fenerbahçe'ye kiralanan Filip Kostic'in on beş Haziran'da başlayacak Kulüpler Dünya Kupası'nda oynamak üzere takıma çağrıldığını, İstanbul ekibiyle otuz Haziran'a dek sözleşmesi bulunan Kostic'in biraz dinlendikten sonra yeniden İtalya'ya döneceğini açıkladı. İkincisi ise Fenerbahçe'de sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan kaptan Edin Dzeko için eşinden flash bir açıklama geldi. Tecrübeli oyuncunun eşi Amra Dzeko bir restoranda sohbet ettiği kişiye iki maç sonra İstanbul'dan gidiyorum konuşmasını yapmışken, diğer yandan Fenerbahçe yönetimi yeni sezon öncesi sadece takım kadrosunu değil, teknik heyeti de güçlendirecek. Dünyanın en iyi teknik direktörlerinden birinin getirilmesine rağmen şampiyon olunamaması Sarı lacivertli yönetimi hemen harekete geçirdi. Başkan Ali Koç, eski başkan Aziz Yıldırım'la yaptığı görüşmede Mourinho istikrar için devam etsin ama elinizi üzerinden çekmeyin, yanına Türkiye şartlarını bilen iyi bir isim olsun tavsiyesini almıştı. Portekizli çalıştırıcının ekibi için Süper Lig'i, hakemleri, rakipleri ve Fenerbahçe'nin D N A'sını bilen isim düşünülürken Volkan Demirel ismi öne çıkıyor. iki bin iki yılında geldiği Fenerbahçe'de iki bin on dokuzda futbolculuk kariyerini noktalayan, aynı kulüpte yardımcı antrenörlük yapan, teknik adam olarak Karagümrük, Hatay ve Bodrum'u çalıştıran Demirel de her fırsatta Fenerbahçe çağırırsa hayır demek olmaz diyerek kulübe olan bağlılığını gösteriyor ve Başkan Ali Koç ise efsane Volkan Demirel'i bir şekilde takıma monte etmeyi düşünüyorken, İrfan yirmi beşte Sansürsüz Futbol kanalında sevindirecek transfer gelişmesini aktararak şunları söyledi. Fenerbahçe'de yeni sezonda ciddi yıldız transferleri yapılması planlanıyor. Yönetimden aldığım bilgi çok ciddi transfer bütçesi ayrıldı. Bu rakam yüz elli milyon euro. Eylül'de seçim olmasının sebebi bu. Güçlü kadro kurup Şampiyonlar Ligi'ne hazırlıklı girmek dedi ve Bu doğrultuda ise Galatasaray Victor Osimhen'in transferini bitirirse Fenerbahçe Başkanı Ali Koç tüm ekonomik gücünü ortaya koyacak. Öyle ki Sporting'le bu sezon harika bir performans sergileyen Victor Gyökeres'le sözleşme imzalayacak. Bu sezon elli bir maçta elli üç gol atıp on üçte asist yapan Gyökeres sahada kaldığı her yetmiş sekiz dakikada bir gole doğrudan katkı sağladı. Sözleşmesinde yüz milyon euroluk serbest kalma maddesi yer alıyor. Ancak Sporting'in bu maddeye rağmen İsveçli golcü için yetmiş milyon euroya evet diyebileceği iddia ediliyor. Arsenal, Manchester United ve Atletico Madrid gibi takımlar hücum hatlarını güçlendirmek için ideal bir çözüm olarak gördükleri İsveçli oyuncuyu transfer etmeye giderek daha da fazla ilgi gösteriyorlar. Fenerbahçe'nin böylesine büyük bir yarışın içinde yer alması için sadece maddi gücünü değil, Jose Mourinho'nun ikna gücünü de kullanmak zorunda. Bu arada A Bola gazetesine verdiği röportajda amcası Chris, Lizbon'daki yaşamdan ve Sporting Lizbon'daki atmosferden duyduğu heyecanı dile getirerek "Dün akşam yemeğinde Gyökeres'in kalması gerektiğine karar verdik. Sporting'de kalacak mı? Evet, öyle düşünüyoruz. Umarız öyle olur çünkü buraya bayılıyoruz" sözlerini sarf etti. Bakalım Başkan Ali Koç, Avrupa transfer piyasasını şaşkına çevirecek bu isme sarı lacivertli formayı giydirebilecek mi ve güçlü bir kadro kurmak isteyen sarı lacivertliler Gyökeres'te olduğu gibi birçok önemli yıldızı takibe aldı. Kanarya'da son olarak Manchester City'nin göndermek istediği, Fenerbahçe camiasının da hemen almak istediği iki isim gündeme geldi. Kanarya özellikle hücumda hızlı isimlere yönelmek istiyor. Her iki kanatta yer alan Doku ile hem merkezde hem de kanatlarda görev yapabilen Grealish öne çıkıyor. Manchester City'deki sözleşmesi iki bin yirmi sekizde sona erecek yirmi iki yaşındaki Doku'nun kiralık olarak kadroya katılması hedefleniyor. City'nin de Belçikalı genç yıldızı bir sezon başka bir takıma kiralama planı olduğu belirtiliyor. Doku bu sezon City formasıyla otuz yedi maça çıkarken altı gol attı, dokuz da asist yaptı. bin dokuz yüz on iki dakika süre aldı. Belçika milli takımında da yer alan genç yıldız sol kanat ve sağ kanatta oynuyor. Doku, sarı lacivertli formayı giyerse Allan Saint-Maximin'i çabucak unutturabilir ve Jack Grealish konusunda ise İngiliz basınında önemli haberler dikkat çekiyor. Manchester City'de sözleşmesi iki bin yirmi yedide bitecek olan Grealish'le bu sezonun sonunda yolların ayrılması planlanıyor. Fenerbahçe'nin de bonservis bedeli ödemeden yirmi dokuz yaşındaki futbolcuyu transfer etmek istediği savunuldu.
İngiliz yıldız bu sezon otuz iki resmi maça çıkarken dört gol atıp beş de asist yaptı ve bin beş yüz yirmi bir dakika sahada kaldı. Son günlerde adı Fenerbahçe ile geçen Jack Grealish için Manchester City taraftarları veda mesajları paylaşmaya şimdiden başladı. Sosyal medyada birçok City taraftarı büyük başarılar kazanan Grealish'i son kez izlediklerini vurguladı. Son olarak Fenerbahçe'nin Eyüpspor maçında yuvalanan Yusuf En-Nesyri ile bonservisinin Fiorentina'dan alınması zorunlu olan Sofyan Amrabat'a sürpriz bir talip çıktı. Gelen bilgilere göre Fas'ı Dünya Kulüpler Kupası'nda temsil edecek Casablanca takımı Sarı Lacivertlilerin kapısını çaldı. İki oyuncu için teklif yaptı. Kulüpler Dünya Kupası için FIFA turnuvaya özel bir transfer dönemi açacak. Özellikle Avrupa kulüpleriyle mücadele etmek isteyen Afrika ve Asya takımları Avrupa'nın önemli takımlarında forma giyen vatandaşlarını transfer ederek turnuvada başarı sağlamak isteyecekler. Fenerbahçe'nin En-Nesyri ve Amrabat'a turnuva boyunca kendilerini gösterip belki de farklı bir Avrupa takımlarından transfer teklifi gelmesi amacıyla izin verebileceği iddia ediliyor. Sarı lacivertliler En-Nesyri için Sevilla'ya on dokuz buçuk milyon euro ödemişti. Amrabat'ı bir milyon euroya kiralayan Sarı lacivertliler otuz bir Mayıs'a kadar da on iki milyon euro daha ödemek zorunda. Fiorentina'dan bonservisi alınacak. Bakalım takıma katkıları olsa da Fenerbahçe'nin futbolcusu olmadığı çok belli olan bu iki isimle yönetim kolay bir şekilde vedalaşabilecek mi? Onları güzel bir fiyata satabilecek mi?